Selim'den sonra e, oğlu Kanuni Sultan Süleyman. Zaten Sunu'da izlediniz. Sunu'da şu vardı. E, tek oğul olarak, yani Yavuz Sultan Selim e, kendi e, ve tabii dedesinin de hayat hikayesinden yola çıkarsak o taht mücadelelerine oğullarının da yaşamasını istemediği için tek oğul bırakıyor. Kanuni Sultan Süleyman evet taht mücadelesi olmadan tahta çıkmıştır ama aynı zamanda onun tahta çıkışı e, Osmanlı Devleti'nde ilk isyan hareketlerinin başladığı dönemdir. E, ama iş, kitabınızda bahsetmemiş ama önemli. E, işte yarın öbür gün şey verdiğim zaman, test verdiğim zaman, bu dönemle ilgili test verdiğim zaman zaten göreceksiniz. Üniversite sınav sorularında da var. E, bu dönemdeki dört tane ilk tahta çıkışında dört isyan var. Bunun iki tanesi Mısır kaynaklı. E, Canberdi Gazeli ve Ahmet Paşa isyanları. E, Mısır kaynaklı Memlük Devleti'ni kurmak, Mısır'ı da tekrar egemen olmak amacıyla yapılan isyanlar. Diğer iki isyan ise e, Baba Zünnün ve e, Kalenderi isyanları. Bunlar da dini karakterli, daha çok dini karakterli isyanlar. E, buradaki önemli özellik nedir dersek, bu isyanları çok kısa sürede e, bastırılmış olmasıdır. Çok kısa sürede bastırılmış olması bize bir şey söyler. Ne söyler? Yani bu isyanları dört tane tahta çıkar çıkmaz dört isyanla karşılaşıyor ama bu isyanları çok kısa sürede çok sert bir şekilde, yani işte idam ettirerek bastırıyor. Bize ne söylüyor bu isyanları bu kadar hızlı bastırması? Hem Kanuni ile ilgili hem de Osmanlı Devleti ile ilgili. Neyin göstergesidir bu?
Otoritesi güçlü.
Evet, Elif Nur, teşekkür ederim. Elif Nur, numaran kaçtı Elif?
iki yüz on dokuz.
Evet, biliyorsunuz artık hani şeyden e, yoklama almıyoruz ama e, katılımdan not veriyoruz ya. Böyle bir Nisan sürprizi gibi. E, otoritesinin ve gücünün arttığını gösteriyor bize. Böyle bir özelliği var. Yine ikinci bir özellik, şeyi etkileşimli şeyleri açmadım. Beceri temelli kitapları, şu kazanım kavrama etkinlikleri var ya, onları açmadım. Oradan siz bu dönemle ilgili soruları yaparsınız. Yavuz'la ilgili bir iki tane yapmıştık ama siz Kanuni ile ilgili yaparsınız. Orada var bir iki tane. Ee, özellikle şeyle ilgili var. Hmm, Neyle ilgili var? Burada var mı? Açamayacağım. Yok, burada yok. Bayağı vakit kaybedeceğim. Kanuni ile ilgili var. Mesela biz birinci Süleyman'a KANUNİ Sultan Süleyman diyoruz. Neden Kanuni diyoruz? Kanuni dememizin nedeni nedir? Neden Kanuni diyoruz gençler?
Kanunları vardır.
Kanunları vardır <laughs> değil mi? Yani bu kadar basit yani. Kanun yapmış bu adam. <laughs> Kanun yapıcı. Dilara sen söyledin değil mi?
Evet hocam.
Yani bu, bu kadar. Şimdi bunun dışında tabii ki başka e, kanun koyucu hükümdarlar var. Fatih'i de gördük biz. Ama e, onlara kanuni denmezken e, Kanuni Sultan Süleyman'a, birinci Süleyman'ın kanuni denmesinin başka bir nedeni olmalı. Kanun koyucu olması dışında başka bir nedeni olmalı. O da çok sayıda kanun çıkarmış olması ve daha derli toplu bir kanun koyucu olması özelliği ki işte burada da bahsediyor, şu bölümde de bahsediyor arkadaşlar. Hani Muhteşem Süleyman, Magnificent dışında hani kanuni denmesinin nedenleri işte ilk kez Roman bir tarihçi olan Dimitri Kantemir çok önemli bir tarihçidir. Osmanlı işte bu dönemi, dönemle ilgili tarih çalışmalarında önemli bir isimdir. Bu Dimitri Kantemir ilk defa bahsediyor ve daha sonra da Kanuni denmeye de ondan sonra da devam ediyor ki bugün günümüzde Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda Hammurabi'nin bir e, büstü varsa Kanuni'nin de bir resmi vardır. E, onun temel nedenlerinden bir tanesi de budur arkadaşlar. Kanun koyucu özelliği, kanun koyucu özelliği dışında bu kanun koyucu sıfatını e, adaletli bir biçimde bütün e, işte Osmanlı topraklarında tesis etmesidir. E, herkese e, uygulamış olmasıdır. Bunun işte açmadım size şimdi, diğer sınıfları açmıştım, size açmamışım. Yarınki derste açarım olmadı. Ne yapıyor? Ee, kız kardeşinin eşine de bunu uyguluyor. Yani onunla ilgili, yani kayınbiraderiyle ilgili şikayetler var ve bu şikayetler doğrultusunda e, kayınbiraderinin kellesini alıyor. Yani e, herkese, kendi dahil herkese bu kanunları uygulatıyor ve adil bir şekilde uygulatıyor. Bu da tabii ki onun e, Kanuni ismiyle anılmasında önemli bir neden. Burada da tabii ki bu e, Bunu sağlayan, e, kanun koyuculuğunu sağlayan önemli isimleri de saymış. Dönemin önemli hukukçularının da isimlerini saymış arkadaşlar. Şimdi biz bu dönemle ilgili, kanun dönemiyle ilgili iki temel politikadan bahsedeceğiz. Bu temel politikalardan bahsederken şunu söyleyelim. Şuradaki haritaya bakarak, şimdi Yavuz Sultan Selim Doğu seferlerini yapmış, Çaldıran, işte Memlük seferini yapmış, batıya doğru sefer düzenlerken vefat ediyor, ölüyor. E, şimdi Doğu e, da artık güvenliği tesis etmiştir, güçlü bir ordu oluşturmuştur ve bununla beraber güçlü ne bırakmıştır oğluna? Oğluna ne bırakıyor? Güçlü bir orduyla beraber ne bırakıyor oğluna? Doğu'da da gücü tesis ederek ne bırakıyordu? Güçlü bir Çaldıran ve Memlük devletini yıktıktan sonra sağladığı ne vardı? Ne vardı gençler? Güçlü bir ekonomi bırakmıyor muydu? Güçlü bir ordu, güçlü bir ekonomi bırakıyordu. Çift hazineli sisteme geçmişti. Yani Kanuni Sultan Süleyman tahta çıktığı zaman aslında babasının ona sağladığı ya da ondan önceki işte Fatih'in de sağladığı önemli bir gücü elinde tutuyor. Güçlü bir ordu, güçlü bir ekonomi. Bu da işte biz ne de görmüştük mesela? Metehan'da gördük. Metehan güçlü bir devlet oluşturabilmek için ekonomi ve orduya ihtiyaç olduğunu söylüyordu. Ya da Kutadgu Bilig'de ya da Nizamül Mülk'te ya da Avrupa'ya baktığınız zaman daha sonrasında e, Machiavelli'de, İtalya'da Machiavelli e, Il Principe kitabında ne diyordu? E, işte güçlü bir devlet oluşturabilmek için ekonominin öneminden bahsediyordu. Bunların hepsi güçlü bir e, ordunun öneminden bahsediyorlardı. Kanuni Sultan Süleyman bu güçlere sahip olarak tahta oturmuştur ve bundan sonra yönü Batı'dır, Avrupa'dır. Çünkü Doğu'da artık güvenliği baba sağlamıştır. Şimdi Doğu'daki e, Doğu'da Avrupa'da ilerlemek birinci hedefken e, buradaki amacı nedir? Üstünlüğünü, Batı'da Avrupa'da üstünlüğünü sağlamaktır. Değil mi? Bunu sağlarken bir takım politikalar izleyecek. Nedir o politikalar der, derken e, Hristiyan dünyayı parçalamaktır. Hristiyan dünyayı parçalamak amacıyla ne yapacak? Bazı politikalar geliştirecek. Yani e, o dönemin siyasetine göre bir takım adımlar atacak. Şimdi burada bundan bahsediyor. Bir, burada biraz bundan bahsedeceğiz. Ne var? Bir giriş hani yapıyoruz burada kitabımızdan da yola çıkarak bir giriş yapıyoruz. Şimdi biz sizinle şunu söyledik. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Avrupa'da ne vardı? Avrupa'nın durumu neydi Osmanlı Devleti kurulduğu zaman?
Feodalite vardı.
E, feodalite vardı. Avrupa güçlü müydü diye sorayım o zaman.
Değildi.
Güçlü değildi. Neden güçlü değildi? Avrupa'nın Avrupa'da yani güçlü bir devlet görüyor muyduk biz bu dönem?
Siyasi birlik yoktu.
Siyasi birlik yoktu, güçlü devlet yoktu. Ve kuruluş döneminde Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin temel nedenleri arasında bunları da saymıştık. Bir sürü neden vardı. Bunlar da dış nedenler olarak vardı hatırlıyorsanız eğer. Ama biz, biz bin beş yüz yirmiye geldiğimiz zaman Avrupa'da da bir değişim var. Peki nedir o değişim? Avrupa'daki değişim nedir? bin beş yüz yirmiye geldiğimiz zaman Avrupa'da güçlü devlet var mıdır? Avrupa'da ne gibi değişimler vardır ya da?
Hocam e, coğrafi keşifler olduktan sonra ekonomileri büyüdü.
Evet, teşekkürler. Avrupa'da birçok önemli değişim var. Onu da Yavuz döneminde gördük. Değil mi? Yani işte ne dedik? Çaldıran'la, İpek Yolu güzergahına, işte e, Mısır'la e, Baharat Yolu güzergahına hakim olmuş ama bundan istediği sonucu elde edememişti. Yani ekonomik gücü elde edememişti. Neden? Çünkü coğrafi keşifler ve coğrafi keşiflerle beraber yeni yollar, değil mi? Bu yolların dışında yeni yollar keşfi gerçekleşmişti. Değil mi? Bundan bahsettik. Dolayısıyla Avrupa'da ciddi coğrafi keşifler sonrasında bir ekonomik güç oluşmuştur. Başka ne oluşmuştur coğrafi keşifler sonrasında? Coğrafi keşiflerin bir ekonomik, hani her şeyi biz ekonomik, siyasi, toplumsal, kültürel, dini diye ayırıyoruz ya. Bu coğrafi keşiflerin bir de dini sonuçları olmuştur. Bu dini sonuçlar sizce ne olmuş olabilir Avrupa'da?
Kilisenin otoritesinin azalması.
Evet, kilisenin otoritesi e, coğrafi keşiflerle azalmıştır. Acaba neden? Coğrafi keşiflerle e, kilisenin gücü ve otoritesi ne, neden azalmıştır? E, ya da e, kilisenin gücü ve otoritesinin azalmasındaki ilk olay mıdır bu coğrafi keşifler?
Yani ilk olay değildir.
Hangisi vardı daha önce Mahir?
Martin Luther'in e, olayı var.
O, o e, coğrafi keşifler sonrası, coğrafi keşiflerle beraber gerçekleşen bir şey.
Ha, o sonrası.
Onun öncesinde hangi olay
Haçlı
Haçlı Seferleri.
vardı da Haçlı Seferleri, değil mi? Haçlı Seferleri Yine kilisenin güç ve otoritesinin azalmasına neden olmuştu. Ve Haçlı seferleriyle Osman, hani Avrupa'da e, bir değişim rüzgarı da başlamıştı. Kilise kendi güç ve otoritesini azalttı. Neden azalttı? Çünkü Doğu'yla ilgili, İslam dünyasıyla ilgili söylenen şeylerin doğru olmadığını gördü. Değil mi? Bir temel neden bu. Bunun dışında e, işte Doğu'nun e, pek çok yani hani kilisenin baskısı altında olduğunu gördü. E, siyasi, toplumsal bir baskısı altında olduğunu gördü. Doğu'da kültürel anlamdaki gelişmişliği gördü. Ve Haçlılar Doğu'ya geldiği zaman bir takım teknik buluşları da nereye götürdüler? Avrupa'ya götürdü.
Avrupa'ya.
Şimdi bir de üstüne coğrafi keşifler eklendi. Coğrafi keşifler öncesinde din adamları yine e, Haçlılarda gördüğümüz, Haçlı savaşları sırasında gördüğümüz şeyleri söylüyorlardı. İşte dünyanın düz olması gibi. İşte nedir? Ee, işte denizlere açıldığı zaman işte şey olacağı gibi, e, işte denizlerde canavarların olduğu gibi gibi bir takım şeyler söyleniyordu. Bunların doğru olmadığını gördü. Şimdi o zaman kiliseye olan güven azaldı. Bir de ne oldu? Zenginlikler, altın, değil mi? Önemli bir takım maden kaynakları Avrupa'ya geldi. Avrupa ekonomik anlamda güçlenmeye başlıyor bakın. Bir de farklı kültürlerle beraber kültürel zenginliği artmaya başlıyor. Teknik buluşlarla beraber, işte o teknik buluşlar neydi mesela? Teknik buluşlar neydi?
Barut, pusula, matbaa.
Mürekkep, matbaa, değil mi? Şimdi kilisenin denetiminde olan pek çok şey artık başka grupların da eline geçmeye başladı ve kilisenin denetiminde olan asıl önemli e, şey okul, okul kilise denetimindeyken daha laikleşmeye başladı. Yani başka zümrelerin eline geçmeye başladı. Dolayısıyla kilise gücü kırılmaya başladı. Şimdi Avrupa'da bu tarz gelişmeler varken bir reform süreci başlıyor. Yani nedir reform? Reform, yeniden düzenleme, reform, kelime anlamı, reform, yeniden düzenliyor. Neyi düzenliyor? Kiliseyi, Katolik kilisesi ama altını çiziyorum. Katolik kilisesini yeniden düzenleme. Çünkü diyor ki Katolik kilisesinde bozulma var. Yani doğru değil diyor. Ya, yapılanlar doğru değil. Bir tane dizi var. Ben çok böyle <laughs> dizi, film çok fazla örnek veriyorum. Aslında Gül'ün Adı bu konuda vereceğim en güzel örnek. Daha geçen sene ya bu birinci dönemde vermiştim bu örneği. Gül'ün Adı.
Umberto Eco filmi de var. Onu izleyip filmini de izleyebilirsiniz. Kitabı muhakkak tabii Umberto Eco'nun Gül'ün Adı çok önemli bir kitap, okuyabilirsiniz. Ya da işte bu, bu, bu Borgia diye, Borgias mı? Borgia diye bir dizi var. Çok yakın tarihli. Onu izleyebilirsiniz. O da yine e, kilisedeki bozulmayı çok net ortaya koyan e, bir, bir, bir e, dizi. Bu bunun özellikle ama Umberto Eco Gül'ün Adını öneriyorum. Dolayısıyla bu e, Avrupa'da hızlı bir değişime neden oluyor. Burada neyi söyledim e, Mahir? Martin Luther. Kim bu Martin Luther Mahir? Ma- Mahir. Mahir söyledi ve çekildi mi? Mahir. Mahir benimle değil. Martin Luther kimdir gençler? Bu reformun siyasi bir takım nedenleri var. Onu sonra reform, on, biz sizinle on birinci sınıfta göreceğiz maalesef. Ama biz bu dönemi anlayabilmemiz için bu coğrafi keşifleri, coğrafi keşifler bu ünitede var ama reformu da iyi bilmek lazım. Yani e, Osmanlı tarihini Avrupa tarihinden bağımsız görmek mümkün değil. Ve e, bu dönemdeki olayları bilmek için biraz Avrupa tarihine giriş de yapmak gerekiyor. E, Martin Luther bu dönemde kiliseye, Katolik kilisesine bir dakika diyor, yanlış var diyor burada ve e, bu Martin Luther'le başlayan bir hareket ortaya çıkıyor. E, bu hareket de e, Katolik kilisesine karşı oluşan biz bu harekete Protestanlık, yani reform hareketindeki bu yeni oluşuma Protestanlık, yeni bir mezhebin ortaya çıkması.